Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Şimdi yeni bir seriye başlıyoruz. Ve bu bizim ilk serimiz olacak. Daha öncesinden press serisi yapmaya çalıştık ama zamanın verdiği şeylerden dolayı yarıda bıraktık onu. Ama şimdi sıfırdan yeni bir okçu serisine başlayacağız. Şu an itemlerimiz Patos Klaves var dual. Ondan sonra Valkyrie'miz var, bir tane de peri çektik. Ve sıfırdan bu çarımızın serisine başlıyoruz. Öncelikle yapacağımız gereken şeyler bizim level kasmak olacak ve bol bol farm olacak. Tabi bu asas kalmayacak. Biz buna okçu olarak başlayacağız. Bankada bir 8 GB paramız var. Belki bunun üstüne tekrardan çekebiliriz. Direktman sıfırdan öyle başlamayacağız. Yani biraz item çekip de başlamak istiyorum oyuna. Çünkü bu oyunda artık item çekmeden hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. O sebepten dolayı en başta elime bir artı 7 EE almak istiyorum. Ondan sonra old takılarla sonradan yavaş yavaş artı 6 mitrili doğru dizeceğiz. O metrillerden sonra da artı alttan sonra artı 7 metrili yapmaya çalışacağız. Sonrasında takılarımıza falan başlayacağız. Ve bizi bir aylık süreç bekliyor. Bu süreçte yapmamız gerekenler bunlar şu an en başta. Şimdi seriden bir leveller kasmaya başladım. Yapılmadık hiçbir görev bırakmayacağız. Bütün görevleri sırayla tek tek hepsini yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Böyle çünkü daha zevkli oluyor gibime geliyor bana oyun, bilmiyorum size nasıl geliyor. Bütün görevleri tek tek hepsini devam ettireceğiz. Böyle kaydı durdur başlat yapmayı sevmiyorum. O yüzden kayıt alabildiğim kadar mob keserek kaydımızı almaya çalışacağız. İlk upgrade'imiz burada şu an 70 quest olacak. 70 level olduğumuz zaman. Bu 70 olduğu zaman da o quest'i artı 7 yaparsak EE'yi satacağız. Ve artı 1, artı 2, artı 3 judo olmak üzere takılarımıza dizmeye başlayacağız inşallah. Bakalım. Farm yapmayı sevmiyorum. PK atmayı da sevmiyorum. Level kasacağız. Gerekirse farm atarız. Gerekirse PK atarız. Duruma göre etkinlikleri kaçırmamaya çalışacağız. Her etkinliğe girdiğim zaman zaten video kaydını tekrar almaya başlayacağım. Size iyi seyirler diliyorum. Ve oyuna başlamış bulunmaktayız. Öyle çok teferruat falan vermek de şey yapmıyorum. Çünkü ben bu oyunu çok eskiden oynuyordum. Şimdi tekrardan bir girdik. O kadar üst seviyede bir şey de beklemeyin benden. Yapabildiğim kadarını yapmaya çalışacağım. Şu an ilk 10 level olup skill araştırmak amacım. Onu da buradan söyleyeyim. Tabi her yer Cosper dolu. Cosper'dan sebep oyun biraz sıkıntıya giriyor. Şunlara bir takalım. Şunu takalım, boş bulunmasın.
Bu şey serisini belki yapabilirim. Yok 5000x Lycan, yok 5000x bilmem ne. Belki böyle yorulduğum zaman basarım geneye, videoyu hızlandırırım. Öyle sizlere göstermeye çalışacağım bakalım. Pandora serverında artık ne kadar şey yapabilecek. En başta bir 35 level olup item çekelim biraz. Biliyorsunuz itemsiz bu oyun artık oynanmıyor. Oynanıyorsa da o oynayan adam boş adamdır baba. İtem çekip başlamak istiyoruz. Ve de orada yorumlara falan yazarsanız iyi olur. İlk artı 8 çitin set mi yoksa artı 6 mitrillerle mi başlayalım oyuna? Onu bana bir oraya yazın. Çünkü arada bir farm falan da yaparız. Hangisi daha etkili olur bilmiyorum şu an. Siz daha iyi bilirsiniz. Çünkü bayağıdır bir oyuna girmiyordum. Hatta oyun bayağı değişmiş. Bunlar ne amına koyayım? İtemler düşüyor ama. Şu Maradon Apple'lar çıksın baba, bunlar bize lazım olacak. Bütün görevleri onlarla veriyoruz artık galiba. Böyle bir şey bana söylediler. Perimizi de çektik. Bir de oto şey çektim. Bu Urka'yı falan bırakırsak okçuyla. Oto köpek toplama da çektim. Hepsi hazır şu an. Bankada 8 GB'de paramız var. Belki bir 4 GB daha çekip elimize artı 7 EE alabiliriz. Artı EE çünkü şu an oyunun en iyi silahlarından bir tanesi. Artı 7 Helenit de olabilir. Şu an bilmiyoruz. Bakacağız duruma göre. Şuraya bakın. Herkes cosplay olmuş amına koyayım. Herkes. Evrini sikeceğim oğlum. Zamanı var. Evet arkadaşlar, 10 olduk, ton atıyoruz. İlk görevimiz şu an skill'lerimizi açtırmak. Bundan sonra şuradaki skill track görevleri yapmak. 35 levelden aşağı da pazarı açamıyormuşuz. O bakımdan dolayı 35 level olmamız şart. İtemleri çekmeye başlamamız lazım. Yoksa bu oyun bizi kanser eder. Skill'imizi açtık. Evet. Biz archery olacağız. Archery'e verelim abi. Şurada şunları artık bir çöpe atalım. Okumuzu da takalım. Biz ne yapacaktık ha? Şunları bir satalım. Para önemli kardeşler bu oyunda. Tohumumuzu atalım. Ve şuradan başlayalım görevlerimizi almaya. Bütün görevleri yapacağım. Hiçbir tane görev bırakmayacağım yapılmalık. Hepsini tek tek yapacağım abi. Hatta içerimizde bu. Görevleri yapıp yavaş yavaş ilerleyip ileri doğru gitmek amacımız. Şunu da şuraya koyalım. Artı 8 boğumuz da var. Sağlamız. Her şeyi hazırladım. Bazen böyle laglar girebiliyor benim bilgisayarımda. Onda yapacak bir şey yok yani. Ananı avradını sik.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Bütün görevleri yapacağız. En başta başladık bölümden. SV'miz varmış. Bondikot, Kejon, Bulcan'dan olmak üzere. Hepsini yapacağız. İnternetim biraz yavaş. Yapacak bir şey yok. Buna da şükür. Böyle pek fazla da konuşmayı sevmiyorum video esnasında. Yani konuşabildiğim kadar konuşuyorum. Konuşamadığımda da konuşmam yani. Yavaş yavaş bütün görevleri yapacağız arkadaşlar. Ya şu Bulcan'da cosplay'ler ne yapıyor ben anlamıyorum ya. Her yerine açtıkları cosplay değiyor mu acaba? Bak. Adam ne kadar seri kesiyor. Bu kahpenin evladı arkadaşlar. Sen ananı sikeyim ya. Bulcan'ı yapamıyoruz. Uğraşmaya gerek yok. Kapat Bulcan'ı. Sikerim Bulcan'ı. O da olmasın yani. Şimdi şu görevleri bir verelim. Ananı sikeyim, bir Bulcan varmış. Neyse, onu da yapamayacağız. Şimdi biraz beklesin o. Dex alıyoruz. Dex'i takıyoruz. Yok lan, ne gerek var? Bizim şu tersimiz var iki tane. Gerek yok. At çöpe gitsin. Kejon var orada alalım. Şimdi şurada ufak tefek görevlerimiz olması lazım. Şunları da verelim. Şu makineleri alacağız. Artı yaparsak bunları 900 BM'den satabiliriz. Onları da göz önünde bulundurmak lazım her zaman. Şunu da verelim. Şimdi şurada bizim bir iki tane görevimiz açılması lazım. Onları da alalım. Gabolt. Evet, onu da aldık. Şimdi şurada bir görev olması lazım. Onlara da bakalım. Hepsini tek tek yapacağız arkadaşlar. Akşam işten geldiğim zaman böyle çekebildiğim kadar yarım saat, bir saatlik videolar çekip çekip oyunda kasıp kasıp size göstereceğim.
Aa, bak burada ne güzel bir görev varmış. Buradan deksimizi alıyoruz, bunu takıyoruz. Çünkü takamız yok. Şurada sikim sikim upgrade görevleri var. Bu da böyle bir şey veriyormuş. Şunu artı 2 yapacağız bir tanesini. Bakalım. Şunu da pozisyon basacakmışız. Geri vereceğiz. Bir de tekrardan geri kendinden bir şeyler verecek. Allah belanı versin seni ya. Neyse. Görün amına koyayım, bunda bir şey olmaz. Weapon bu. İki tane aldım bakalım. Bir tanesine pozisyon, bir tanesini de artı 2 yapacağız. Geri o gavata götüreceğiz. Evet, bir tane bundan alıyoruz. Bir tane de bundan alıyoruz. Tekrardan burayı açıyoruz. Bir tanesine bundan basıyoruz.
Item upgrade was successful.
Aynen. Bir tane bundan basıyoruz.
Item upgrade was successful.
Şimdi siktir olup gidip tekrardan görevciye veriyoruz. Bu arada video falan çekmeyi bilmiyorum. İlk defa böyle çekiyorum. Moduma düşük. Amına koyayım, o kadar da çok şey yapamıyorum. O bakımdan dolayı beni idare edeceksiniz yani bir yandan da. Verdiğin iteme sokayım. Bu ne amına koyayım. 5 tane gavat, 5 tane de kajon varıyor. 5 tane de vit bulcan keseceğiz. Arkadaşlar şu dekslerimizi de verelim. Evet, keseceğimiz canavarlara doğru koşuyoruz. Koşmakla bulunmaktayız. Büyüyelim ya. Amına koyayım, gelin lan, kim büyük. Evet, tekrardan başlattık kaydı. Biz bu canları keseceğiz. Bugün de benim bilgisayarda acayip bir lag var ya. Niye böyle olduğunu çözemedik. Evet, 5 tane bundan da kestik. Manamızı basalım. Sen daha basalım, şunları bir harcayalım. 5 tane de bundan keseceğiz. Oo, lag giriyor. Arkada çok program açık. O yüzden lag giriyor beyler. Da bunu çözeceğiz ilerleyen zamanlarda. Şu videoları izleyin, para kazanmayı açmamız lazım. Açamazsak sıkıntı. <laughs> Amına koyayım, gel de bundan şimdi kutal. Ya bunlara bir çare yok mu ya bu cosplay'lere ya? O kadar video çekip gösteriyoruz da anlamıyorlar ipnelere. Neyse, Allah'tan şuraya bizim için 2 tane koymuşlar. Onları keseceğiz. Toplamında 5'er tane daha. 2 tane kesmişiz, 2 tane daha keseceğiz. Burada bir yerde çıkması lazım. O yüzden da boş durmayalım bari. Her gelen koyun bizim için kârdır arkadaşlar.
Şimdi bir tane daha çıkmasını bekliyoruz. Hadi gel amına koyayım. Bu görevi de bitirdik. Şimdi sıra diğer görevlerde. Mageleri alalım. Dexter'i alalım. Başka da yok. Şu Gavat'a bir TP TP yazalım bakalım çekebilecek mi? Açmış mı acaba skill'lerini? Gecen kaptan keseceğiz. Giant bulacağım. 5 tane de Bultre. Bunlardan kesebilecek miyiz acaba ya? Adamlar var ya nasıl kos kurmuşlar ya. Orospu çocuğu. Ananı sikeyim seni. Tüh. Gavat. İki tane iki tane buradan keseceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunların çıkmasını bekleyeceğiz. Allah belanı versin senin. Bir tane kaldı arkadaşlar. Bir tane de kestik mi? Buradan Kecon kaptana vuracağız. Hatta ben burada videoyu durdurayım. Bunları keseyim, ondan sonra tekrardan açayım. Evet arkadaşlar, o diğer görevleri verdik. Şimdi Silhan ve Revolve Giant Gold görevini aldık. Bu ipne bizi TP atmıyor. Neyse biz gideriz abi. Bizim paramız var ama ne korum, kimseye minnet etmeyiz. Şunu da şöyle bir açalım. Şöyle aşağı aşağı alalım, aşağı aşağı. Şunu da koyalım şuraya abi, ölümcül skillimizi açtık. Ne koyayım. Ya piç bu ya. Neyse bu görev de var. Buna bir şey demiyoruz. Neyse bu görevimizi de bitirdik. Şuradan paraları topluyoruz. Werewolf'le silahını kesmeye gidiyoruz. <laughs> Ama adamın attığı item bana geldi. 3 tane Werewolf'ümüz kalmış. Onları da indirelim hemen. Atalım tohumumuzu. Atamıyoruz. Canımız yok. Şimdi atalım tohumumuzu. Şu görevleri verelim. Werewolf skin bundan da var. Glypodon. Gloaming. Bunları da bir alalım. Bunda görev var mı? Bir tane var. Ananama. Ver baba.
Evet, bu görev de bitti arkadaşlar. Şimdi şu glowing, şu gavatı keselim. Evet, bu da bitti. Hemen bunu da veriyoruz. Mana falan bir şeyler verecek. İyi oldu. Ha, piç. Daha bitmedi bu amına koyayım. Çakala bak ya, kendi görevini yaptırıyor, bize yapmıyor. Ha, bunu da çektirelim kendimizi. At çöpe bunları baba. Şunu da şuradan kaldır, şunları koyalım. Bunu da verdik. Ölümcül babamızı aldık. Aman koyayım, bu daha iyi. Neyse, atalım çöpe. Gidelim diğer görevlerimize bakalım. Folk'a gidiyoruz abi. 26 level olduk. Hiç sıkıntı yok. Buradan başlıyoruz. Evet, spoiler bitti. Lycan'a geçelim. Çakala bak, herkese vuruyor lan. Evet arkadaşlar, Lycan da bitti. Scorpion'a geldik. Bunu da yaptık. Şu ipi de keseyim ya. Vay amına koyayım, düşene bak. Vay anasını sik. HP'leri vermeyi unutmayalım arkadaşlar. HP'ler de önemli bu oyunda. Şimdi daha da bir ölümcül olmaya başladık. Evet, bunu da aldık. Şunu da şuraya koyalım. Bunu da çünkü basacağız. Burada ufak çaplı birkaç tane görevimiz var. Bunları da hemen verelim. Bossları keseceğiz. 3 tane de bundan verecek bize şimdi. Versin, o bize her zaman lazım. Şimdi 90 yapalım. Dex'e asalım. Şunları çöpe atalım. Ha bak, bu şimdi bizim işimizi görebilir. Şeyle keseceğiz 10 tane. 5 tane skeleton. Ha, bunları da seriden keselim. Aa bak, Wolf'imiz açıldı. Wolf'ü unutmayalım.
Ya senin ben kurduğun yeri sikeyim ya. Ve bunlarla savaş vereceğiz. Ya arkadaş. Neyse, yavaş yavaş yapacağız. Yapacak bir şey yok. Evet, bunu da bitirdik. Dark Ice'e geçelim. Bunu seri seri yapalım. Dark Ice'ı bitirdik. Şimdi Kayden'a geçelim. Şurada şu bosslardan bir tanesini öldürelim. Kaiden full'dür zaten. Hiçbir zaman boş olmadı bugüne kadar. Cosplay'ler vardır. İyi keseriz ama. Çünkü tek atamıyor. Evet, bunu da bitirdik arkadaşlar. Kaiden'a geçelim. Pardon, Skeleton'a geçiyoruz. Bunu da bitirelim hemen. Seriden bir 35 olmamız lazım. İtem çekmemiz için. Şimdi şu bossları da şurada var mı bakayım, bir tane büyük boss, evet. Şöyle Sikim Sonic bir şey çıktı. Şimdi diğer boss'u da keselim. Werewolf. O da burada. Ya ben akıyım, sen nereden çıktın ya? Oğlum ne oluyor amına koyayım? Sikerim lan. Kaç amına koyayım. Hepsine vurmuşuz ama. <laughs> Belki sizi de sikeceğim, zamanı var. Evet, bu görevi de bitirdik arkadaşlar. Şunları hemen verelim. 32 level olmuşuz, güzel. Şimdi hemen şunları da veriyoruz. Al ver, al ver buradan seri seri. Level geldi, level geldi. Burada iki tane daha var. Level geldi ve tekrar level geldi. Burada başka görev kalmadı. Var mı? Yok. Bakalım hangisi fazla dex veriyor. Bu daha iyi. Bunları basacağız. Hemen seriden bunu da ver baba. Oyun böyle daha zevkli arkadaşlar. Yavaş yavaş kasarsanız. Bunları da alalım. RPR'miz yeter buna. 37 olduk. Seri kasıyoruz. Buna vuralım da belki Old Metal Staff düşer. Bir sikim düşeceği yok. Şurada bir görev olması lazım. Bunları da yapalım.
Evet, bak bu güzel oldu işte. Bir sürü mana verecek, pot verecek. Çok tipsiz bir canavar bunları, hiç sevmiyorum ama. Bunlara bir boka yaramıyor diye biliyorum. Atıyoruz çöpe. Şimdi with Smildon, Smildon bir de Drevov kesiyoruz. Maraton görevimizi bitiriyoruz ve gideriz bakıyoruz itemleri ne alabiliriz, ne edebiliriz. Onun analizini yapıp tekrardan devam ediyoruz. Evet, bu da bitti arkadaşlar. Smildon'u da kestik, Drevo'yu de kesiyoruz. Ve itemlerimize bakıyoruz. Evet arkadaşlar, bunu da bitirmiş bulunmaktayız. Şunları verelim. Aynen. Böyle büyük bir ihtimalle 39 level oluruz bunları verdikten sonra. Kalsın, o bize lazım lan. Satacağız 300 kalan. Evet, dediğim gibi 39 level olduk. Şimdi bakıyoruz, Dex 12 veriyor, Dex 10 veriyor, at çöpe. Dex 10 veriyor, Dex 9, 50 HP, 68, 56. Bu daha iyi, bunu at çöpe. Bu kalsın, bu da kalsın. HP 7 veriyor, Dex 8, at çöpe. Dex 6 veriyor, Dex 4, bunu tak, bunu at çöpe. Şimdi bunları da seriden basalım. Hatta şunları da alalım, onları da basalım. En başta artı 5'ler aldım. Bir yerlerde bir şeyler daha var ama nerede bilmiyorum. O yüzden onlara hiç bakamayacağım şu an. 10 tane bankada olması lazım ya. O bankadakileri değerlendirelim hemen. Şimdi EE alırsak 70 levelde bunu 70 quest'ini artı 7 yaparsak EE ile işimiz kalmayacak. Bir sürü benim yan çarpta int press var. Geniye Raven'dan hep MD çıkartmıştım. Onları sonra boş zamanlarımızda satacağız. Artı 5. Bas baba. Patlar. Bu da patlar. Hay aman akım bastı. Şimdi başlayalım artı 7 yapmaya. Oğlum bas lan. Bari şunlara basalım.
Item upgrade was successful.
Hepsi artı 6 oldu. Uyandı. Şimdi şuradan aldım biraz daha. Kaç? 5 tane var. 4 tane daha alsak yetiyor. 2 tane artı 7 olur mu acaba? Biraz yavaş basmaya bakacağız. Patladı. Bu da bom etti. Bu da patladı. Lan lanet olsun ya. Evet, bir tane artı 7 yaptık bari bunu da Dex bakalım internet boost var mı? Dex boost'u basıp takarız.
Bu çünkü ben bir kere normal dandik boost'a bastım, yandı. Yani yıllar önce öyle bir deneyimim oldu. O bakımdan dolayı dandiklerle basmam. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz üzere 15 GB paramız var. Şimdi bu 15 GB'ye ne yaparız bilmiyorum ama bir Eagle'ye bakalım. Ben bu bow'u çok seviyorum. Bunların hepsine PM atalım. Selamünaleyküm. EE son ne olur? Kaç paraymış? Zaten 30 oradan düşecek. 10.90'a alsak başkalarına bakalım. 10.80 bir teklif gönderdik. Bakalım başkalarına. Evet arkadaşlar, 10.8'e hayırlı olsun. EE'mizi de almış bulunmaktayız. Takalım. Ananı avradını sikeyim. Olaya bak. Üf. Judolara bakalım. Judo nasıl bakılıyor? Ha. Artı 1'i 5G. Abi çok pahalı ya. Judolara şu an gerek var mı ki? İlerleyen zamanlarda. İyi aldık. Ananı avradını sikeyim, şuna bak. Ateş ediyor. Wolf'le 696 atak. İyi. En low'u buymuş. Abi hiç zorlamaya gerek yok. Çek iki tane olsun biz. 5M 6M. Çek baba. Bende bunun orijinali var bankada. Glassbet'liğe koymuş da bu. Bakın Glassbet'ler kaç paraymış. 560 çok. Amulet kaldı. Şimdi baba en başta oldlardan gitmemiz lazım. Oldlardan gidemezsek yarrağı yeriz yani. Yavaş yavaş hepsini çözeceğiz. Çek amına koyayım bunu da. Evet, ölümcül bir çar yaptık şu an. Tehlikeli. Şu anlık başka bir şey gerek yok diye düşünüyorum. Heh. DC flashlarımız vardı. Onları aldım yanımıza bir 500 tane. Şimdi geçebiliriz tekrardan kasmaya. Evet, bu versiyona gidelim. Başlayalım tekrardan. XP'lerimizi, levellerimizi kasmaya ufak ufak gideceğiz. Merhaba. Ver görevleri.
Şu köpeği de çıkartalım. Yakın mesafe çalışırsak. Hiçbir görevi atlamadan oynamaya çalışacağım bu oyunu. Sizler de buna şahit olacaksınız inşallah. Hadi bakalım başlayalım. Buradan burada bir şey var. O level atladık. O zaman buradan şu DK görevini de alıyoruz. Şunu bir hızlıca bir açalım. Şunları da bastık. Beşliği açana kadar biraz işkence çekeceğiz ama yapacak bir şey yok. O kadar da olacak yani. Evet arkadaşlar, ben görevleri yapacağım. Sıra sıra tek tek size hızlı hızlı göstereceğim.